Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ankara'da otel odasına bakacağız. Bakalım bu otel odası tam olarak nasıl? Hamza Miran yatıyor. <laughs> Hemen yatağın üstüne koyduk. Nasıl tam olarak temizliği nasıl, ücreti ne kadar hemen size söyleyeceğim. Yalnız buranın adını hatırlayamıyorum. İnanılmaz havasız. Klima çalışıyordur inşallah. Bence ilk önce klimayı çalıştıralım. Hemen şöyle bir. Burası aslında hani suite oda diye geçiyor. Şöyle bakalım manzarası var mı? <laughs> Bir şey gözüktü mü acaba? Bakalım dedim, bir şey gözüktü mü?
Hı?
Şu an manzara şöyle de bakayım. Yok gibi bir şey. Seni de görüyoruz sanki. Sanki gördük seni. <laughs> Şöyle geçelim. Hamza Miran'ı getir, yan tarafa koyalım. Burası böyle bize ait. Hemen yataklara bakayım. Yalnız odayı ayarlarken telefonda konuştuğumuzda normalde 3,5 diye konuştuk iki oda için. Ama geldiğimizde burada abi biraz sanki bizi kandırdı gibi bir şey. Öyle. Burada valla kandırdı sanki.
Kandırmadılar ne?
Biz iki oda ayırttık. Geldi bize bir oda dedi.
E tam bir taneyi satmışlar, ne yapar?
Evet olsun işte, olmaması gerekiyor.
Türkiye'nin kanunu var.
<laughs> Vallahi. Bakın işte bu manzarayı birçok otelde... Gitme, geliyorum. Hemen geliyorum. Dur. 2 dakika, 2 dakika. Hemen.
Bekledim, bence oraya gittim tamam.
<laughs> Vallahi tamam. Şimdi en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi işte bunların hepsinin Türkiye'de böyle bol olması. Başka ülkelerde gerçekten hani bir kahve bile o dolu gerçekten. Şuraya bakar mısın?
Yani hadi hadi.
Çok güzel.
Çek şunu.
Vallahi yemesem bile en azından dolu olmasına seviniyorum. Dediğim gibi başka ülkelerde yani bir su bile koymuyorlar. Şöyle geliyorum. Bakın burada da hemen şöyle temizliğine bakalım. Vallahi tertemiz gözüküyor. Daha ne olsun. Şöyle lavabolar. Burada da yine burası kaç yıldızlıymış ya? 4 yıldızlıymış. Ha, Business Grand Hotel. Grand Grand, artık Fransızca mı söyleyeyim, Türkçe mi söyleyeyim bilemedim. Yani artık buranın da bu şekil reklamını yapayım. Bedavadan reklam. Bunlar da gayet bol ürün var. Şimdi yan tarafta çocukların odası da var. Hemen şöyle bir giyinme dolabı. Yan tarafta çocuklara da bakalım. Onların odasını da size göstereyim. İşte dediğim gibi biz bu iki oda için böyle çıkalım. Bu iki oda için 4000 verdik. Bakalım çocuklar.
Kimse var mı? <laughs> Eren. <laughs> Hayır. O ne biçim tepki, korktun mu?
No.
Şöyle klimayı açalım, inanılmaz havasız. Yalnız şöyle herhalde tamam. Eren sizin de maşallah dolu dolu. Şu halleleri çok seviyorum.
Baba dolu.
Evet ya, onlarınki de dolu.
İlla alak ya.
Evet. Artık burası da çok iyi. Yalnız burada iki tane yatak var. Bakın şöyle bir yatak. Şöyle dönüyorum dönüyorum. Güzel bir köşeniz varmış Eren. Bizimki de başka ama sizin manzaranız da güzel. Bir tane yatak da burada. Yalnız ışıklar çok fazla loş geldi bana. Aynı galiba. Ha, burası bir tık daha iyi.
Aa.
Şöyle. Ondan sonra manzaranız çok güzel Eren. Kıskandım manzaranızı. Sizde daha net gözüküyor.
Benim en güzel manzaram sensin ama neyse.
Aa, Meko, Meko, Meko. <laughs> Oğlumdan attı ve gol oldu. Yani Eren, köşeniz de çok güzel. Yalnız normalde hani otellerde sigara da içilmez ama çok fazla böyle basınç var ve çok fazla da sigara kokuyor. Onu da belirtmek istiyorum. Onun haricinde resepsiyonda duran abi de hariç gayet güzel. Fiyat da hani iki odaya 4000 TL bence gayet güzel, böyle dolu dolu otel. Şimdilik her şey yolunda. Yarın da kahvaltı da var içinde. Merkezde. Daha ne olsun. Bugünlük videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Hatta birçok otel videosu, kaldığımız yerlerle ilgili videolarda kanalımda bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Şimdi kahvaltıya indik. Size kahvaltıda neler olduğunu da göstermek istiyorum. Yalnız kahvaltı çok geç geldiğimiz için birçok şey kalmadı. Hatta olanları biz aldık tabaklarımıza. Hemen şöyle peynir çeşitlerini göstereyim. Burada zeytinler var. Yumurta. Bakın şurada çorba. Saymama gerek yok. Dediğim gibi sonuna geldiğimiz için sadece hangi çeşitler olduğunu gösteriyorum. Burada reçel çeşitleri. Geçelim. Kamox artık. Bu ne oluyor? Yoğurt. Karpuz. Yani bu sonları gösterince de hiç olmuyor yani. Böyle çok kötü gözüküyor. Ama bir şey olmaz yani, temiz olduğu için sorun yok. Kahvaltı bu şekil. Şurada da çaylar ve içecekler var ama manzara çok güzel. Bakın. Efendim. Geliyorum. Şöyle bayağı bir Ankara'yı görebiliyoruz buradan. Şöyle.
Yani manzara bu şekilde. Hadi bize afiyet olsun. Bugünlük videomuz bu kadar. Normal odayı çektikten sonra hoşça kal demiştim ama bir daha hoşça kal diyorum. Yani kahvaltıyı da çekmeseydim, manzara da olmasaydı olmazdı. Kendinize iyi bakın, tekrardan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.